Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yoosee kamera paylaşımı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Burada aslında izinleri yönetebileceğiniz ve konuk hesabını silebileceğiniz seçeneğe tıklamanız gerekiyor ve burada cihaz paylaşımı olarak karşımıza gelmekte. Buna bastığımızda bir konuk hesabı oluşturmamız istenecektir. Bunun sayesinde e, kameraları başkalarıyla paylaşabileceğiz. İşte e, konuk hesabının ismini vesaire belirliyorsunuz. Ardından kaydet butonuna tıklayarak e, hangi kameralara bakabileceğini seçip e, bu şekilde konuk hesabınızı başkasıyla paylaşıp e, kameranızı işte bakmasını, kontrolünü sağlamasını isteyebilirsiniz. İzinleri de buradan kontrol edebileceksiniz. Önemli olan unsur ekrandaki aşamaları takip etmektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.